Emniyet kemerini takmamışsınız.
Evet.
Kırmızıda geçtiniz.
Geçtim.
Yayaya yol vermediniz.
Vermedim.
Radara girdiniz.
Girdim.
Alkol almış gibisiniz.
Aldım.
Hala almaya devam ediyorsunuz.
Ediyorum.
Ehliyetinizi alabilir miyim?
Yok ki alasın.
Alo, Guinness Rekorlar kitabı mı?
Evet.
Mersin ikinci çevre yoluna yetkili birini gönderir misiniz?
Rekor neydi?
Dünyanın en yüksek trafik cezasını yiyecek biri.
Hemen gönderiyorum.
Bana ceza yazamazsın ki.
Niye? Senin ne özelliğin var?
<laughs> Ben eski milletvekiliyim.
Ee, ne var yani eski milletvekiliysen?
Eski veya yeni milletvekilleri trafik cezalarından men edildi. Duymadın mı?
Duymadım.
Bir bak bak.
Aa, harbiden öyle bir şey konuşuluyor. Şimdi sen trafik kurallarına uymayacaksın, ben de ceza yazamayacak mıyım?
Yazabilirsin ama ben ödemeyeceğim.
Kim ödeyecek?
Vatandaştan alınan vergilerle Türkiye Büyük Millet Meclisi ödeyecek.
Ceza ödemiyorsun diye trafiği tehlikeye atamazsın.
Ödeniyor kardeşim. Yaz istersen. Kendi kendine gitsin araba. İstiyorsan buna da yaz cezayı.